Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Uncharted'a devam ediyoruz. Ben önceki videoda hiç bir şey yapmadan direkt devam ediyorum. Önceki videodan. Ee, en son bize hemen askerler saldırmaya başlamıştı. Oradan. Neyse, görüyorsunuz. Anlamayabilirsiniz. Anladık, anladınız. Ben de konuşmayı unuttum gene. Tamam. Sanırsam şu anda bölüm beş mi altı mı? Vallahi çok karıştı arkadaşlar. Sayamadım. üç. Sanırsam dört, beşinci bölümdeyiz arkadaşlar galiba. Siz bunu zaten başlıkta göreceksiniz. Çok önemli bir şey değil. Neyse, devam ediyoruz. Oyunda, oyundaki bölümlerde altıncı bölümdeyiz. Ee, o bölümün adını unuttum da. Neyse. Şimdi e, bir yol bulmamız lazım gene. Okey. Aynen buradan gideceğiz. Tamam. Güzel gidiyor. Lan! Ha, tamam. Abi yalnız düşecek diye korktum. Tamam.
Nereye gitti bu kız?
Ya niye hala bunun peşindeyiz bilmiyorum ya. Ah, hayır hayır tamam tamam. Dur abi, bu taraftan gitmem lazım. Öbür tarafa tırmanamam ya Nathan. Tamam. Aa, bu tarafa da tırmanamıyorum. Aynı şey. Tamam. <clears throat> Ne yaptığımı bilmiyorum. Evet evet buradan gideceğim, bekle. Aynen. Yol buradaymış. Sen niye ölüyorsun be adam ya? Öf. Bu ölmeyi çok seviyor biliyor musunuz? Harika seviyor. <laughs> Tamam. Aynen atlayacaksın oraya, sakin ol. Calm down. Abi. Ya şu kadar boş yerde kaç kere öldüm ya. Tamam. <gasps> Ya abi. O çıldıracağım lan. Buradan nasıl gidebilirim ha? Oh be, oyun adam oldu. <laughs> Ya. Abi. Nereye gideceğim? <gasps> Tamam, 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 tamam. Oh, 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 hayır, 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 hayır. Çok korkuyorum, çok korkuyorum. Oh, geçtim, geçtim. Ah, hayır, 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 tamam, tamam. Ee, abi bu Elena nerede ya? Abi harbi gına geldi artık. Sıkılmaya da başladım yani. İnşallah Elena'yı bir yerde görürüz.
Herhalde bu Drake'indi.
Diye büyü yapıyordu.
Peki aradığın neydi acaba?
Abi teleskop yok, teleskop değil.
Ay, çok tanıdık geliyor.
Teleskop işte.
Hı, gemiler hiç ayrılmamış. Elena?
Aa Elena!
E, işte kız.
Bağır bağır. Bak öldürürüm seni ha. Oha, füze attı. Keşke önce füzeciyi öldürseydim. <laughs> Neyse tamam. Artık öyle yapacağım belli oldu diyecektim. Hapise almışlar beni.
Senin gibi usta bir hazine avcısı olmadığını biliyorum.
Öldüm sandım. Aha.
Ama orada El Dorado'yu bulacağından şüpheliyim. Kendini bu pisliğin içine nasıl soktun?
Neyse, <laughs> Elena gelmiş.
Aslına bakarsan seni kurtarmaya çalışıyordum.
Aa, ne kadar tatlısın.
Çok.
Geleneksel kum taşı ve sıvayla yapılmış. Harcı ise kireç taşı. Ha.
Ha, bu kadar şeyi nereden biliyorsun?
Programımda dördüncü bölüm. Yeni Dünyanın Mimarları.
Yeni dünyanın mimarları.
Evet. Güçlüce çekilirse bu parmaklıklar sökülür.
Ne?
Aa, bilmiyordum.
Yok, bekle. Emin misin?
Çekil yolumdan Bodo. Kepetan, aç şu lanet kapıyı.
Ah, lanet olsun.
Hayır.
Bak sen, Drake.
Aynen direkt ya, bir git.
Eddie Raja. Tahmin etmeliydim.
Büyüleyici bir belge değil mi ha? Anlaşılan şu Sir Francis de benimle aynı mesleği yapıyormuş.
Fazla böbürlenme.
Oh.
<laughs> Her zaman düşman olmaya hazırsın ha?
Hazırım.
Bak ne diyeceğim. Beni altına götür. O zaman belki yaşamana izin veririm.
Neye götür?
Bu mu yani? Anlaşma bu mudur? Ya hemen öl ya da yardım et sonra öl. Zor bir karar ama biliyor musun? Hemen ölü seçeceğim.
Ay Beni dinle sonuca.
Oo.
Bu lanet kaya parçasında hazine olduğu vaat edildi.
Al al silah al elinden.
Ve şimdi adamlarım ölüyor.
Aa, güzel.
Silahlı bir muhafız olmadan dışarı işemeye bile çıkamıyorlar ve elimde işe yarayacak bir şey yok.
Ha, çıldır.
Sana son derece adil bir teklif sunuyorum.
Kudur. Ağla.
Hazineyi bulmama yardım edeceksin. Ve hayatta kalan son adam altını alacak.
Oğlum adamın sesi çok kötü lan. Çizgi filmlerde böyle olur ya.
Bir de kızı tabii.
Kız mı? Ha Eddie, kız gideli çok oldu. Şimdi adadan ayrılmıştır. Yardım çağırıyordur.
Tai Coaching.
Ha ne oldu lan?
Poker oyununda hiçbir zaman iyi değildi. Onu bulacağım, güven bana.
Güven bana.
Hem bir kız ne kadar sorun çıkarabilir ki?
<laughs> Bilmem ne kadar çıkarabilir. Al elinden haritayı.
Hadi gelsene.
Al elinden haritayı. Al elinden haritayı.
Hey, lanet olsun.
Tamam.
Lan vuracak seni, hızlı.
Çok iyiydi. Sağ ol.
Hey, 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 bu Capinto.
Sıkı tutun.
Oho, ne var orada? Ne var orada?
Amerika! Peşlerine düşün.
Niye vurmuyorlar lan?
Hadi, hadi.
Gel gel. Ya buradan kaçarken.
Hayır.
İşte geliyorlar.
Oo. Tamam güzel. Patlattım. Harika. Başka bir yerden geliyor olabilirler. Dur seni direkt patlatsam daha iyi olur. Okey. Dur ben bunu patlatacağım. Aa, dur patlamadı patlamadı patlamadı. Heh tam şu anda. Harika. Ah, ah. Dur biz de yanacağız lan. Oha abi nasıl patlamıyor ha? Ha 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 ha. Durmadan sıkıyorum. Direkt üzerine ağaç düştü zaten adamın.
Kenarlardan yaklaşıyorlar. Siktir.
Biraz daha zor. Biraz daha şöyle şey yapamıyorum ki. Biraz daha sağ tarafa kaydıramıyorum. Bekle. Gel lan. Gel. Oo tam isabet. Hadi Elena hadi. Çıkalım şuradan. Oo helal. Çok güzel. Bu kadar. Bu kadar. Çok kolaylar. Sadece bir iki tuşa basıyorum. Dur vuramadım.
Siktir.
Lan ne oluyor? Oha. Oha, buradan düşersek çok kötü olur. Oh harika harika. Çok güzel. Oh düşeceğiz. Nereye gidiyorsun lan?
Arkada iyi misin?
Ay, geri dönüyoruz.
Yeter.
Dikkat et!
Ben de ben de ben de ben de sakin sakin geç. Geçtik. Tam dön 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 dön. Ay. Oo, çarptırdım birbirlerine. Oh. Okey. Lan tekerlek geliyor üzerime. Evet, çok iyi. Tamam. Tam bir tane daha. Harika.
Ne?
Bekle lan. Ne oluyor? Ah, bekle bekle tam. Oo. Bir anda çok kötü oluyordu. Sakın düşme. Diğeri nasıl gitmedi aga? Oo, bunlar çok hızlı geliyor. Bunlar fena hızlı geliyor bunlar. Oo, ikisi de patladı tam.
Ah. Ne?
Hayır. Hayır. Oha, geçtik. Geçtik.
Başardık.
İşe yaradığına inanamıyorum.
Oha lan. İkisi de şaşırıyor şu an.
Peki o adam kimdi?
Eski bir iş ortağıydı. Aa, dikkat et!
Oh hayır!
Hii, aa! Lan. Çık çık çık. Düşecek.
Tut elimi. Tamam. Güzel. Ah.
Pekala. İyi misin?
Evet iyiyim. Ah, kanamam var.
E nasıl gideceğiz?
İşin raconu bu.
İşin raconu bu. Hayır.
Gidelim.
Sıkışmış.
Bir yere mi gidiyorsunuz?
Hey, merhaba Eddie.
Gerçekten de benden kaçabileceğini mi düşündün Drake?
Ha, hayır hayır hayır.
Lan sen oradan buraya nasıl geldin ya?
Ben sadece bu tatlı genç adamı etrafı gezdiriyordum.
Köprüde atladık, şey yaptık.
Kapa çeneni. Bence sen de onlar için çalışıyorsun.
Ne?
Bana tuzak kurup her şeye el koyabileceğinizi sandınız değil mi?
Hayır lan, ne alaka? Ben onlarla çalışmıyorum.
Lanet olsun, bu herif manyak!
Eddie, sakin ol dostum.
Belli.
Evet, artık hiçbir şansın kalmadı.
Harita sende mi lan?
Ve gidecek yolun da yok. Şimdi Bana haritayı ver.
Sıkı tutun. Tamam.
Allah, atlayacak mıyız?
Beni alt ettin. Doğruya doğru.
Atlayacak mıyız?
Hey, sakın kıpırdama.
Sakin ol Eddie. Senin istediğin gibi haritayı çıkartıyorum. Sana tutun dedim.
Tutundum.
Hey, ver hadi.
Ama demin kıpırdamamamı söylemiştin. Anlaşılan gelip alman gerekecek.
Bence de.
Taikamu.
Taikamu. Oha. Oha. Oha, hiçbir şey olmadı.
Hadi, hadi.
Çabuk. Batık şehire geçtik. Hızlı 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 hızlı. Silahlar falan da yok şimdi değil mi? Lan çık.
Ah, Tanrım aşkına.
Heh. Öldüreceğim lan sizi. Ya tamam, uğraşmayacağım. U- uğraşmam lazımmış. Tamam, sıkıntı yok, uğraşırız. Başka silahım da yok zaten. Güzel.
Aa, tanrım.
Lan Elena'yı düşman sandım bir anda. Bekle. Boom.
Bu işe yarar.
Gel lan gel. Gel. Hop cici. Dur al lan şunu. Ben diğeriyle vuracaktım. Harika. Hepsini bir halledeyim abi, ondan sonra gideceğim. Elena birini görüyor musun? Tamam geç geç. Hadi.
Bu büyük bir hataydı.
<laughs> Hadi oradan. Biliyor musun, köprüden önce dönmeliydim. Ah.
Çok komiksin.
Ah, buraya gel.
<laughs>
Bir şey göstereceğim.
O şey hala çalışıyor mu?
Aha. Şuna bir bak.
Ne buldu lan?
Pekala. Limandaki şu binayı gördün mü? Koloniye gelen teknelerin kargolarını boşalttığı yer burası galiba. Yani El Dorado hazinesi bu adaya geldiyse illaki buradan içeriye sokulmuş olmalı.
Bekle bir dakika dur. O neydi?
Ne?
Geri sar.
Ne ne?
Ha?
Bekle dur.
Aha.
İşte orası. Buradan çıkış biletimiz hadi.
Buradan çıkış biletimiz mi? Vaz mı geçiyorsun?
Farkında mısın bilmiyorum ama sayıca çok azız.
Şu ana kadar iyi idare ettik. Hayret bir şey.
Elena, kurşunla delik deşik edilmiş cesedinin vebalini alamam. Gidelim.
Aa, lütfen. İstiyorsan pes et ama beni bahane olarak kullanma.
Benim bahane olarak kullanma.
Pekala. Kabul, tamam mı? Pes eden benim. Şimdi geliyor musun?
Yani buraya kadar. Öylece hazineyi hafızandan silecek ve Drake'i unutacaksın.
Hayır, daha çok yol var.
Uğruna ölmeye değer bir şey değil bu Elena.
Tamam. Tamam. Dinle. Öyle ya da böyle limana dönmek zorundayız.
Endişelenmeyi kes. Bu konuyu daha sonra tartışabiliriz. Harika olacak.
Bekle.
Bence de olur.
Bu sefer ben süreceğim.
Ha.
Peki.
Otur arkama. Güzel. Neydi bunun adı? Motor mu? Tövbe tövbe, ne alaka lan? Motor ne alaka?
Anlamıyorum, bir koloni nasıl büsbütün öylece tarihten silinir?
Galiba misafirlerimiz var.
<gasps> O Elena'yla sıkıyorum. Oha. <gasps> Dur dur dur. Şunları önceden bir şey yapayım. Başımıza iş çıkarmasın. Okey. Tamam, sakin. Başka var mı şey? Tamam. Vurun da. Harika.
Arkamızı kollaman gerek.
Arkayı kollayamam. Arkası olmaz da. Sen nasıl oraya çıktın be? Lan bekle. Kır buraları, kır kır kır. Kır. Çok sakinim, çok sakinim, çok sakinim. Çok sakinim. Yes. Çabuk.
İşte orada.
Evet, şimdi bir giriş yolu bulmamız gerek.
Tamam, buluruz, tamam.
Biliyor musun? Geçmişte İnka hazinesiyle ilgili bir şey duymuştum.
O sıkıntı değil.
Sen şimdi bunun...
Lütfen bu hikayelere inandığını söyleme.
Sadece diyorum ki... Burada kötü bir şey olmuş. Koca bir koloni öylece kaybolamaz.
<laughs> Evet.
Sen nasıl açıklarsın?
Bence burada inmeliyiz.
Teşekkürler.
Evet arkadaşlar, e, ben bu bölümü e, burada bitiriyorum. E, kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu bölümü bir kısa bir bölüm yaptım. E, öbür bölümü daha uzun bir bölüm yapmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.